Evet, bugün on beş Eylül iki bin yirmi dört Pazar, saat şu anda sıfır dokuz elli. Ee, K P S S Orta Öğretim K P S S sınavı on dakika sonra başlamak üzere. Burası Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Taşlı Çiftlik Yerleşkesi. Yukarı bir mevkiden burayı izliyorum. Yoğun bir e, katılım var sınava. Tabii bu sadece bu bölge için geçerli. Türkiye'nin genelini düşündüğümüzde e, insanların K P S S'ye gösterdiği e, teveccühü ya da e, herhangi bir kuruma sınavı kazanıp herhangi bir kuruma atanma arzusu, isteği çok üst seviyede. Yani insanlar e, devlet kademesinde, devletin herhangi bir kurumunda kendilerinin istihdam edilmesi için orta öğretimde olsa, lisede olsa, üniversitede olsa her neyse milyonlarca insan bu şekilde e, bir yolu tercih ediyor. Tabii bunun e, sebeplerini araştırmak lazım ki sebeplerini çoğu insan biliyor aslında. E, devletin e, tüm işletmelerini, fabrikalarını, e, kitleri yani kamu iktisadi teşekküllerini satıp işte yola, havalimanlarına, şuraya buraya e, aktardığımızda, üretim alanlarını, üreten fabrikaları, işletmeleri kapattığımızda, e, bunları sadece özele tevdi ettiğimizde e, durum bu oluyor maalesef. Çünkü özel sektör asgari ücretten fazlasını vermiyor. Verse de tatmin edici bir şekilde e, bu ücreti sağlamıyor. Dolayısıyla herkes şu anda devlet kademesinde dediğim gibi bir işe girme yolu için K P S S sınavını kendisine bir sıçrama tahtası olarak görüyor. Evet değerli dostlar, gerçekten bu aslında üzücü bir şey. Emekli bir vatandaş olarak e, buna gerçekten üzülüyorum. Bunu bir gözlemleme açısından e, burada bulunuyorum. E, bir durum tespiti. Bunu zaten herkes aslında biliyor. E, ama e, buradan tüm ülkeyi yönetenlere, yönetmeye aday olanlara, e, siyasi partilere, herkese e, tekrar bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu ülke hepimizin ve bu ülkede devletin de bizzat e, denetim mekanizmalarını işleterek, siyaseten hiç kimseyi almayarak fabrikalarına, işletmelerine, her neyse geçmişte yapılan hataları e, örnekleme açısından söylüyorum. E, layık olanı, eli iş tutabileni, eli anahtar tutabileni, bu işten, bu işte liyakatli olanı, ehliyetli olanı, diploması olanı, kabiliyetli olanları kendi e, kuracakları, yani devletin kuracağı fabrikalara yerleştirmek, ülkenin kalkınması açısından Olmazsa olmaz bir durum. Geçmişte siyasiler işte efendim e, şu parti bu parti bu kadar adam soktu fabrikalara, işte e, iki kişinin yapacağını yirmi kişi yapıyordu vesaire. Bunlar geldi geçti. E, buradan ders çıkarmamız gerekirken maalesef e, fabrikaları kapatarak, işletmeleri kapatarak e, bu işleri çözmeye çalıştık. Gerçekten çok yanlış bir taktikti, yanlış bir metottu, yanlış bir yoldu. E, şu anda e, üniversiteler dahil kurumların, devlet kurumlarının birçoğunda yığılma var. Yani e, gerekli gereksiz tırnak içinde e, binlerce insanın istihdam edildiğini görüyoruz. K P S S'ye kazanmış bir şekilde adam. E, dolayısıyla atamış. E, tabii ki sosyal devlet gereği devlet herkese de iş bulmak zorunda. E, artı bir de devlet kurumlarıyla özel şirketlerin e, ücret skalaları arasındaki büyük farkı da dikkat almak lazım. Onun için bu insanlar e, devlet kademesinde bir yere girmek istiyorlar. Çünkü dediğim gibi özel sektör asgari ücret ya da onun belki üzer, biraz üzerinde bir maaş verirken şu anda e, yanılmıyorsam e, bir e, memuriyete başlayacak e, bir kişinin maaşı otuz bin liranın üzerinde e, diye tahmin ediyorum. Yanılabilirim. Yani otuz binden otuz beş binden aşağı olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla e, bu Tokat gibi yerde özellikle, Tokat benzeri illerde bu otuz otuz beş bin lira para e, insanlara kafi gelebilir. Çünkü zaten kiralar on beş bin yirmi bin civarında Tokat'ta da. E, büyük şehirleri düşündüğümüzde e, karı koca çalışan insanlar e, ancak geçinebilir. Yani devlet kurumuna giren, e, K P S S'yi kazanıp devlet kurumuna girecek olanları efendim e, ikisi ancak, ama Tokat gibi yerlerde tek bir maaşla da e, kurumlara atanan, devlet kurumlarının herhangi birine atanan bir insan tek bir maaşla da ailesini geçinebilir. Çünkü çevresi buradadır. Belki bahçesinden bir şeyler geliyor olabilecektir. Annesinden, babasından, şuradan buradan daha ucuz, daha hesaplı bir e, yaşam burada e, söz konusu olabiliyor. Ama büyük şehirlerde da, daha e, ağırdır yaşam koşulları, daha zordur ekonomik anlamda. E, evet değerli dostlar, yani bu bizim gerçeğimiz şu anda. Ama doğru bir şey değil. Hakikat değil bu. Böyle olmaması gerekiyor. Bunu düzeltmek bizim elimizde, devletin elinde. Yani tamam, güzel yollar yaptınız, havalimanları yaptınız. Tabii ki bu yollarda gitmek de şu anda büyük külfet istiyor, büyük bedel istiyor. Çünkü mazotun litresi kırk liranın üzerinde, benzinin litresi kırk liranın üzerinde. Her arabası olan e, da gezemiyor ya da e, bu yolu kullanamıyor. E, bu biraz da kapitalizme hizmet eden bir şey. Yani biraz değil, tam anlamıyla.
E, ama Tokat'ta, Tokat bir sebze e, şehri, e, yani e, sebze anlamında üretimin e, yoğun yaşandığı bir yer. Birçok e, ovası var. Kazova var, Artova, Artova Ovası var, Zile Ovası var, Erbaa Ovası var. Yani buralarda gerçekten e, taşa atsanız tabiri caizse taş bitiyor. Çok verimli topraklar var. Çünkü Kelkit Havzası ve Yeşilırmak Havzası bu bölgeden geçiyor. E, Tokat e, şehrinden, e, merkezden zaten Yeşilırmak geçiyor. Niksar ve Erbaa civarından da Kelkit, ki bunlar Amasya e, civarlarında buluşuyorlar ve Karadeniz'e akıyorlar. Dolayısıyla değerli dostlar, üretim, üretim, üretim her zaman söylediğim, üretmek ve on, ancak ondan sonra tüketmek, paylaşarak, hakça bölüşerek, adil paylaşarak e, tüketimi sağlayabiliriz. Bugün on beş Eylül Pazar. Ben burada sekiz yılımı geçirdim. Burada daha öncesinde tekel işletmelerinde e, sigara fabrikasında, Tokat Sigara Fabrikası'nda üretim ustası olarak çalıştım. on sekiz buçuk yıl, bir buçuk yıl yaprak tütünleri atıl bir şekilde tutulduk. Daha sonra dört C denilen e, bir zulüm statüsüyle birçok kuruma dağıtıldık. Ki ben bu üniversitede dört C olarak dediğim gibi sekiz yıla yakın, yani yedi ay on bir, yedi yıl on bir ay hizmette bulundum. Burada devletin fabrikalarında yatıyorlar, işte şöyle böyle diyenlerin burada binlercesinin tırnak içinde yani çok da hak ederek bir maaş aldıklarını söyleyemem. Bireysel anlamda kimseyi eleştirmek, kimseye hedef gösterme anlamında söylemiyorum ama e, burada işçi memur ayrımı yapmak istemiyorum. Ama maalesef bu ayrımı sokuyorlar, bu fitneyi sokuyorlar. Oysa ki işçi işçiliğini bilecek, memur memurluğunu bilecek ama dediğim gibi e, kamu e, iktisadi teşekküllerinde e, şişkin kadrolar var, siyaseten doldurulmuş olanlar var deyip buralarda da yani üniversite ve benzeri kurumları, devletin birçok yerinde bu maalesef böyle yoğun bir şekilde yığılma var. Dediğim gibi vatandaşı birebir suçlama e, durumunda değilim, olamam da ama vatandaş mecburen bunu tercih ediyor. Eğer e, özel sektörde de istenilen maaş e, seviyesi yakalansa insanlar bu derece K P S S'ye yoğun ilgi göstermez diye düşünüyorum. Yani bir fabrikada e, on yedi bin beş yüz lira alan insan <clears throat> neden gelip de K P S S sınavına girmesin, otuz beş bin lira alma imkanı varken? E, haklı olarak böyle düşünüyor. Çünkü ekonomik koşullar çok zor, çok ağır.
E, ben de şahsen e, öyle olsam öyle düşünürüm. Ama e, özel sektörün imkanları e, işte daha iyi olsa, koşulları daha iyi olsa, vergileri ağır olmasa belki onlar da kamudaki maaş skalasını e, işte maaş, maaş skalası seviyesine belki ücretlerini çekecekler. Bu sefer kamuda bu şekilde bir yığılma olmayacak. İşsizlik belki daha da düşecek. Çünkü neticede iş beğenmeme durumu da var. İş olmasına rağmen iş beğenmeme durumu da var. Artı iş beğendiği halde işçiyi ezen durumlar da var. Yani sekiz saatten fazla çalıştıranları mı ararsın, on saatten fazla çalıştıranları mı ararsın? Buna rağmen asgari ücret verip yani sekiz saat üzerinde çalıştırdığı saatlerin karşılığını vermeyenleri mi ararsın? Özel sektörde de maalesef böyle durumlar var. Dolayısıyla <clears throat> kamuda memura, işçiye sağlanan hakların özel sektördeki işletmelerin koşullarına göre de aynı şekilde sağlanması gerekir. Bunu devlet yapacak. Bunu anayasaya yerleştireceksiniz, kanunlarınıza yerleştireceksiniz. Gerekirse ağır vergileri işletmelerin üzerine kaldıracaksınız. Devlet dürüst olacak, işletmeler dürüst olacak, özel sektör dürüst olacak, çalışan dürüst olacak, memur dürüst olacak. Herkes dürüst olmak zorunda. Herkes işini düzgün yapmak zorunda, düzgün yapmak mecburiyetinde. Böyle olursa, böyle davranırsak bu ülkeyi ileriye taşıyabiliriz. Bu gençlik, işte Kanuni Sultan Süleyman'ın hani meşhur sözü var ya, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat. Evet, halk içinde, işte bu K P S S'ler onu gösteriyor. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi diyor. Halk işte ne yapıyor? K P S S'lere koşuyor. Ortaokul seviyesinde, engelli seviyede, engelli K P S S'sinde, işte lise düzeyinde, üniversite düzeyinde milyonlarca insan. Geçen katılım bir e, milyon üç yüze yakındı. Üniversite mezunları ile ilgili yapılan K P S S'de. Şu anda da tahminen yine e, bir milyon üzerindedir diye düşünüyorum. Yanılıyor olabilirim. Resmi bir veri değil bu. Ama Sultan Süleyman'ın söylemiş olduğu söz tecelli diyor o günden bu yana demek ki. Hiç değişen bir şey yok. İster istemez böyle. Vatandaşı bu konuda suçlayamayız. Devleti, devletin sistemini, devletin işletenlerin burada suçlamak gerekiyor. Ya da bu yanlışı onların yaptığını söylemek gerekiyor. Onlar düzeltecekler. Yani her gelen siyasetçi, siyasi parti, iktidara gelen parti bunu bu şekilde devam ettirdiği müddetçe bu böyle ila ahir devam edecektir. O, o zaman biz e, Yani gıptayla baktığımız Japonya'ya ve benzeri ülkelere yetişme durumunda olmayacağız hiçbir zaman. O onlara ancak uzaktan ağız açık seyrederiz, gıptayla bakarız ya da kıskançlıkla bakarız. Her neyse, ama bu durumun bir şekilde düzelmesi lazım. Kıyamete kadar bu durum böyle gitmemeli. Dediğim gibi bu bizim elimizde. E, işçisi, memuru, halkı, vatandaşı, devleti, devleti yönetenler, siyasi partiler el birliğiyle bir araya gelecek. Evet arkadaş, özel sektörde çalışan bir adamla işte atıyorum e, üniversitenin ya da Sağlık Bakanlığı'nın ya da işte Devlet Demiryolları'ndaki bir memurun seviyesinde olan özel sektörde çalışan bir adamın da maaşı aynı seviyede olmalı. İnsanlar özel sektöre daha çok yönlendirilmeli ama orada da dediğim gibi bulunduğu şehirde yaşam koşullarını aldığı maaşla rahatlıkla sağlayabilecek bir maaş düzeyine bu insanlar getirilmeli ki özel sektör tercih etsin. Yoksa asgari ücretle İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Mersin'de, e, Gaziantep'te, büyük şehirlerde özellikle de asgari ücretle bir insanın ev geçinmesi zaten mümkün değil. Mucize üstü mucize. En az üç kişinin, dört kişinin çalışması lazım büyük şehirlerde. Hadi Tokat gibi yerde annesinin babasının yanında kalan bir büyük aile e, ortamında yaşayan genç bir e, birey için ya da genç bir evli çift için belki on yedi bin, yirmi bin, yirmi beş bin her neyse e, eh işte diye e, düşünülebilir. Yani tatmin edici olmamakla birlikte ama büyük şeyler bu olmaz. Velhasıl çok uzattım değerli dostlar. Bu gerçeğimizi, bu gördüğümüz manzarayı değiştirmek bizim ellerimizde. Yani yaşımız bizim ilerliyor. Biz belki bunu göremeyiz ama ileriki kuşakları kurtarma adına evet her tarafa devletin de bizzat e, işletmelerini oluşturması, fabrikalarını kurması ve denetimini de adam gibi yapması gerekiyor. Kayırmacılık, iltimas, torpil, rüşvet ortadan kalkması gerekiyor. Yoksa biz ilahi ahir böyle devam ederiz kıyamete kadar ve hiçbir şekilde felaha, kurtuluşa, asıl e, medeniyet dediğimiz, herkesin hakkını aldığı, hakkını alabildiği, özgür, hür düşünen, düşündüklerini ifade edebilen, kimsenin kimseye muhtaç olmadığı, kula kulluğun son bulduğu, köleliğin hiçbir alanda, hiçbir yerde, hiçbir zaman olmadığı ve olmayacağı bir ülkeye kavuşamayız. Bunları istiyorsak bugünden bunların düşünsel anlamda altyapısını oluşturmakla mükellefiz. Herkese saygılar, sevgiler, e, mutlu günler diliyorum.